Obezite tabii ki beyni küçültüyor. Yani bu yani bu bilimsel olarak gösterildi. Obez olmasanız dahi, obezite tamam da obez olmasanız dahi karaciğer büyüdükçe beyin de küçülüyor. Bilimsel olarak gösterildi. Galiba kitaplarımdan birinde yazıyorum bunu referans olarak. Ama şimdiye kadar söylemeye korktuk. Delilenecekler çünkü.
Karaciğer, karaciğer büyüdükçe
Karaciğer büyüdüğü zaman, evet efendime söyleyeyim, beyinde küçüldüğü gösterildi.
yağlanma hasebiyle mi oluyor bu hocam?
E, büyüyor, büyüyor.
Yani buna ne sebebi? Hı hı.
Karaciğerin büyümesi, tabii karaciğer yağlanması. Bunun da
Vallahi şu an yine bir kere daha şaşırdık. Duydunuz herhalde.
e, siz sordunuz, ben de söyledim.
Evet, <laughs> evet hocam. İyi, iyi ki sormuşum, iyi ki sormuşum.
Yani siz sordunuz.
Obezite acaba beyni küçültüyor mu diye kafamda bir soru vardı.
Ama obezite demek vücudun e, yağlanması demek, aşırı yağ demek. Yağ birikimi demek. Bu yağ birikimi iç organlarda da oluyor. Karaciğerde, pankreasta, böbrekte, e, efendime söyleyeyim yumurtalıklarda, efendime söyleyeyim rahimde, prostatta, e, midede, mide bağırsakta, tiroidde, boyunda, her yerde. Ve bu yağ e, hücreleri artık gösterildi ki, yani vücuda biriken yağ hücreleri artık gösterildi ki çok büyük bir endokrin organ. Endokrin organ ne demek? Çok büyük hormon ve enzim üreten bir organ. Hangi enzimleri? Hastalık yapan enzimler. Felç. Ben kalp doktoruyum.
Hı hı.
Ee, kalp krizi, tansiyon yüksekliği, efendim e, e, adet bozuklukları, a, erken menopoz, efendim e, akciğer hastalıkları, tiroid hastalıkları, e, bütün bunlar kronik inflamasyon dediğimiz her türlü yirmi iki türlü bu gösteri.